Şu ana kadar ilimizde istediğimiz düzeyde kar yağmadı. Zaten yağmur da biraz güz döneminden bu yana kadar istediğimiz düzeyde yağmadı. Tabii ki bu çiftçilerimizin ekili alanlarında bizi endişelendiriyor. İnşallah ben yağar diye ümit ediyorum. Allah'tan ümit kesilmez. Şu ana kadar gerçekten barajların su seviyesi düşük. Özellikle sulama amaçlı kullanılan barajlarımızın su seviyeleri geçen yıla göre çok çok düşük. Bu mevsimde mutlaka kar yağması gerekiyordu. Hala bir ilimize bizim istediğimiz düzeyde kar yağmadı. Tabii de ister istemez çiftçilerimiz işte baharın gübre atacak, ekim yapacak, ekilen araziler var. Endişeleniyoruz, sıkıntılıyız. Yani kuraklık şu anda Kayseri'de bayağı etkisini gösteriyor. Ama buna da bizim yapacağımız bir şey yok. Çiftçinin de yapacağı bir şey yok. Bundan dolayı çiftçilerimize şöyle bir şey öneririz. Kuraklık sigortasını mutlaka yaptırsınlar. Çünkü gidişat çok iyi değil. Ondan dolayı da hem tarsime olan normal sigortalarını hem de kuraklık sigortasını yaptırsınlar. Zaten bunun %50'sini devlet karşılıyor, devletimiz karşılıyor. Kendilerinin cebinden de bir miktar para çıkacak. Niye dersen böyle devam edebilir. Aşırı kuraklık olabilir. Aşırı kuraklık olduğu zaman eğer sigorta yaptırmazsak çiftçilerimiz hiçbir haktan faydalanamaz. Ziraat Bankası'na olan borçları sigorta yaptırmadıysa ertelenemez. Tarım krediye olan borçları eğer sigorta yaptırmadılarsa hiçbir işlem görmez. Borçları ertelemez. Onun için sigorta önemli. İnşallah ben ümidimi kesmem. Allah'tan ümit kesilmez. Baharımız iyi gelir. Mart ayı iyi gelir. Nisan ayı iyi gelir. Benim çiftçilerimizden bir tek bir önerim var. Kuraklık sigortasını, normal sigortasını yaptırsınlar. Çünkü görünüyor. Şu anda tarlada traktörlerine çift sürüyor insanlar. Kuraklık var. Ama sadece Kayseri'de değil, Konya'da da var. Nevşehir, Niğde bölgede var. İç Anadolu bölgede var. Doğu'da böyle bir şey yok. Batı'da böyle bir şey yok ama bu Allah'tan gelen bir şey. Bu doğal bir afet. Ama gene de Allah'tan ümit kesilmez. İnşallah Rabbim rızkımızı verir. Çiftçilerimize bol bereketli bir yıl olur. Bekliyoruz. Ama şu ana kadar ciddi bir kuraklık mevcut.